Millet, Vatan ve Qırım şiarıñ olsa. Yazan Şükri Appazov. Folklor temel em kevde isteseñ vucut. Edigen bar, Çorañ bar, Kör oğlu mevcut. Yurtqa sevgi örnegi arzıñ olğanda, Devletçilik istegiñ, arzuñ olğanda, Efsaneler, yırlardan küç, ikmet ara, Avcıköylü Atañdan yol-yoruq sora. Taclı, tahtlı Geraylar kelsinler divanğa, Olardaki idraqnı uydur zamanğa. İhtiramnen keçmişke teren dalıp, Attilanen fikirleş, eliñ alıp. Qalbiñe pak, ilâiy duyğular tolsa, Millet, Vatan ve Qırım şiarıñ olsa. Bu muqaddes sırağa tuvğan tilni qoş, Til bolmasa şiarıñ emiyetsiz, boş.